Merhaba YouTube, ilk videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Türk YouTube'unun nereye gittiğini anlatacağım. Beni her konuda eleştirip yorumlara yazabilirsiniz. İlk videomda sizlere Türk YouTube'unun kaderini anlatmak istedim. Şu an giden durumunu anlatmak istedim. İsterseniz YouTube trendlerinden hemen başlayalım. YouTube trendleri gayet boktan bir durumda ilerliyor. Nasıl boktan bir durumda ilerliyor? Örümcek Adam, saçma sapan videolar, artı 18 videolar ve izdivaç programları. Bunlardan ibaret olan YouTube trendleri haftalık değişimlerle bunlarla değişiyor. Yani Örümcek Adam Hulk'a 619 çekti vesaire vesaire. Ondan sonra evlilik programlarındaki kişiler, ondan sonra dondurmayı seven kişiler, dondurmayı sevip de evlenmek isteyen kişilerden tutun, artı 18 videolara, Örümcek Adam'dan tutun, Hulk'un Batman'le kapışmasına. Hem de bunlarla oyuncak şekilde, yani Batman'le Hulk gerçekte kapışıp trende çıkmıyor Türkiye'de. Oyuncakla kapıştırıyorlar. Neyse, daha fazla detaya girmeyeyim. Bunlar YouTube'dan kalkmaz. Çünkü hem ayrıca bundan da bahsedeyim. Örümcek Adam ve saçma sapan videoların birçoğu Türk şeyi değil, videosu değil. Bunlar kalkmaz. Türk YouTube'unda ve şöyle bir kitle var. Minecraftçı kitle ve GTA 5'çi kitle. Minecraft kanalları genelde 200 bin abone arası, yani çok izlenen kanallardan 200 bin abone şeyiyle 1 milyon abone arası kanallar oluyor. Bu Minecraft kitlesi her zaman böyle kendi bildiğini okuyan bir kitledir. Yani o yoruma ne yazarsa o hep biliyordur. Her şeyi o biliyordur. Onun dışında bir de GTA 5 kitlesi var. O GTA 5 kitlesi her videoyu izler, GTA 5 videosunu. Yani hangi YouTuber çekerse çeksin o GTA 5 videosunu izler. Şimdi Minecraft vs GTA 5 diye bir video var YouTube'da, Türk YouTube'unda. O videoya atılan yorumları inceledim. Adam demiş ki Minecraft'ta GTA 5 oynuyorsun, helal olsun. Şimdi Minecraft'ta GTA 5 oynamak diye bir şey yok. Bir kere bunu beyninize sokun ve öyle yorumlar atın. Onun dışında gerçekten Şimdi adam demiş ki Minecraft'ta GTA 5 oyun modu nasıl açılır? Şimdi bu oyun modu değil bir kere. Bu bir mod. Oyuna yapılan bir mod. Sen gidip onu oyun modu diye tanıyorsan bu Türk YouTube'unun rezilliğidir. Üçüncü kısım çok abartanlar, çok sevmeyi abartanlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın nasıl abartıyorlar böyle.
Enes Batur abi, bu videoyu izliyorsan sana sürekli abone oluyorum. Bütün videolarına like atıyorum. Sen de benim videoma yorum yaz ve benim için bir video yap. İsminde Bulut Efkan, içinde Bulut Efkan Taşçı'nın Taşçı bana bir video izle dedi falan diye.
Gördüğünüz gibi bir de oturduğu yerden slime yapan kitleler var. Everything Your Love Self'den tutun. Söyleyemedim yine. Şeyin dünyası, işte ismini vermek istemiyorum, siz anladınız. Dan hepsi slime yaparak gelişti. Bu içeriğe hakaret etmiyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Türk YouTube'unun dehşeti, vahşiyetidir bu bildiğiniz. Son olarak Minecraft'ta ebesin amı portalı. Minecraft portalları arkadaşlar. Şu lanet olası portallar bugünlerde çok popüler oldu. Yani neden bu kadar izlendiğini ben de bilmiyorum. Minecraft portalları, Minecraft'ta şu şu bu portalı, şu şu portalı derken derken bayağı Türk YouTube'unu kötüye düşürdünüz. Bravo, gerçekten tebrik ediyorum. Daha çok Türkiye YouTube'u gerilemeden bu içeriklerden bir an önce vazgeçin. Stres çarkı ve Doritos 2.0'ı da araya katacaktım ki katmıyorum. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.